Tüm hastalıkların ve yaşlanmanın temel nedeni, asitik atıkların vücutta birikmesi sonucudur. Asitik atıklar katılaşır ve neredeyse vücudun her yerinde birikir. Eğer vücuttan atılmazlarsa, erken yaşlanmaya sebep olurlar. Hastalıkların başlangıcı ise, bu asitik atıklara bağlı olarak, kan dolaşımının yetersiz olması, organların oksijen ve besin yönünden yetersiz kalması, görevlerini yerine getirememesindendir. Bu durum hastalık oluşumunun en temel nedenidir. Sağlıklı ve uzun yaşamanın anahtarı, far infrared derin ısı kabini kullanarak, vücudumuzda birikmiş olan asitik atıkları nötralize ederek, vücuttan terlemeyle atmaktır. Genel olarak far infrared derin ısı kabini kanser, hipertansiyon, deri hastalıkları, böbrek hastalıkları, diyabet, astım ve alerjik hastalıkları önlemede kullanılır. Hepimizin bildiği gibi sağlıklı hücreler alkali, kanserli hücreler asitiktir. Vücudun alkali kalabilmesi için vücudumuzdan mutlaka asitik atıkların atılmasıyla mümkündür. Kirlenmeyi kontrol edemiyoruz. O halde yapabileceğimiz şeyi yapalım. Mutlaka far infrared derin ısı kabini kullanarak vücudumuzdaki asitik atıkları atalım ve sağlık kalitemizi yüzde yüz artıralım. Daha detaylı bilgi için hemen mesaj atabilirsiniz.